Çok teşekkür ederim dostum. Can çok sağ ol.
Dilenme lan Hüseyin.
Oğlum abonelik. Allah'ım ya Rabbim. Ee, Ayça burada mı ya? Dilenenleri bir banlayalım. Hüseyin'e bir zaman aşımı vardı. Neyin ses dosyası ya?
Şeyin galiba.
Ne?
Aboneliğin ya da
Bit değil.
takip etmenin. İkisinden biri.
Ee, acaba. Yamete'nin mi? Yamete'nin sesi mi? Anime görün.
Ha.
<laughs> Yamete.
Dur hemen çalalım kardeşim.
<laughs> Yamete kudasai geliyor. <laughs> Hizmette kusur yok. <laughs> Aleykümselam Sude, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Artık patlasınlar yani. Ne yapayım ya?
Birader sen <laughs> her yemede attığımda <laughs> yüz bin desem.
<laughs>
<laughs>
Oğlum e, bir dakika ya. Nasıl oldu o? Bu şeyden bu bir dakika. Hugo Johnson iki varsa seviyorsun da şimdi o ses e, neyden geldi ben onu tam olarak çözemedim. Rol zamanı. <laughs> Sen de mi Rüya? Sen de mi? Çok iyi la. <laughs> Bit attıkça mı çıkıyor o ses ya? Bit attıkça da çıkıyor olabilir bu arada. Bit attıkça mı çıkıyor?
Evet.
De öyle mi?
<laughs> Hayır.
He?
Evet kardeşim. Bin bite bir saatlik versiyonu çıkıyormuş, öyle duydum ben.
Hayır hayır. yüz bitlik atınca o ses mi çalıyor şu an cidden?
Hayır bu oğlum.
O ses çalıyor olabilir de o yüzden şey yaptım.
Aşağıda belki şey de vardır bitle çalınan da.
Yok yok o, o yok.
Bakıyorum yok.
Hayır hayır o yok. O yok da.
Yokmuş. Kim yokmuş ya.
Bakayım bir ben onu. Yok yok o yok da. Bilal. <laughs> Bak Yamete Kudasai dedi. <laughs> Oğlum Yamete Kudasai diyor. Valla Hugo Jupiter kardeşim. Bir saatlik versiyonu yok onun ama. <laughs> Johnson iki varsın seviliyorsun. Ben sana Yamete açayım ya canım. Sen rahat ol yani. Sıkıntı yok. Biz sana Yamete açarız.
Sen iste Yameteler.
Dur dur. Ben şimdi açıyorum Yamet'i. <laughs>
Sen açana kadar ben de şuradan hemen serisinden.
Açtım ben açtım. <laughs>
Tamam.
Dur bakayım. Bir dakika, bu değil. <laughs> Bu. Tamam ama arkada arkada şarkı da çalsın, tamam mı? Allah'ım. <laughs> Of.
Yameteler karıştı birader. <laughs>
Kardeşim Yameteler birbirine girdi. <laughs> Yeter mi? Tamam. <laughs> Oğlum dur, öleceğim. Dur bir saniye.
Bir de Pikachu'yu denesin birader. Tarafını seç.
Dur bir saniye. Lan. Lan. Okey tamam. Yameteler birbirine girmesin birader. Şunu anladım. E, bit atınca da Yamete çalıyor ama.
Olabilir.
Hugo Jüpiter ya. <laughs> Yapma. <laughs> Yalvarırım yapma. Hugo yapma. Abi yapmayın ya. <laughs> Hugo.
Oğlum Semoş'a hediyelik gitti ha. Ayça'ya da gitti.
Of.
Aha Ali'ye abonelik gitmiş kardeşim.
Oh. Hugo cansın, iyi ki varsın. Bak cansın, iyi ki varsın. Seviliyorsun. Adamsın bir tanesin. Beton yetmez. Teşekkür ederim. Canını yerim senin hatta. Ama <laughs> gerçekten bak. Abone olmak, aboneliğe hediye etmek yerine bit atarak veya Buy Game kullanarak gerçekten daha fazla destek oluyorsun. Gerçekten hiç gerek yok böyle şeylere. Ben sana <laughs> ben sana veririm ne istiyorsan, yetki metki sıkıntı yok. Abi şu abonelik hediyeyi etmeyi bırakın artık ya. Yalvarırım artık. Abonelik hediye etmeyi kaldıramıyoruz mu abi ya? Of. Allah'ım. Ya bir de abonelik istiyorlar ya, deli oluyorum.
Harbiden ya.
<laughs> Oo, Hugo Jüpiter. Ya boş ver canım, ben onlara Discord'dan everyone atıyorum zaten. Canım benim, bebeğim. Ben onlara zaten Discord'dan everyone atıyorum. <laughs> Sen <laughs> rahat ol. Bak sen abonelik hediye ediyorsun. Ben yine teşekkür ediyorum sana. Cansın iyi ki varsın diyorum ama benim bir tarafım böyle kaynıyor. <laughs> Anladın mı? Nitro da atalım bak. <laughs> Ünlem D C Discord'a gel. Ay ay. <laughs> <laughs> Hugo ya. Minecraft oynuyorsun değil mi Hugo? Ee, şeye gel. Server'ımıza gel. Japporuf hoş geldin canım benim. Abi abone kedi etmeyin, gözünüzün yağına ekmek banayım, yapmayın etmeyin aman diyeyim ya. Bir diamond daha bulur muyuz? Bir, iki, üç, dört. Bakalım. Buldum. <clears throat> Bu eşyalar ne? Hangi eşyalar? Ne balı ya? <laughs> Lapis taktiği bu. Bal değil. <laughs>
Harbiden böyle bir taktik var ama
Kardeşim gör görmüyor musun?
yüzde altmış herhalde çıkma oranı var diyebilir miyiz?
Kardeşim yani yani diyebiliriz. yüzde yetmiş diyebiliriz ona.
Galiba chunk sınırında çıktığında tam sıkıntı çıkıyor.
<laughs> İşte bak bu bal diyebiliriz buna. <laughs> Buna bal diyebiliriz işte.
Evet, bu direkt.
Buna bal diyebiliriz. Buna bal diyebiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Sabır ya Rabbi. Anne bak bağırmam falan mı lazım illa, kızayım mı yani? Bir anla. <clears throat> Ben başka yayıncılara da destek olayım. Görüşürüz yayınlar demiş. Hugo Jüpiter görüşürüz canım benim. Dikkat et kendine. Seviyorsun bir tanesin. Eyvallah canım benim. Çok sağ ol.
Yine bekleriz efendim.
Helal ke. Biraderim yardırıyoruz. Ha, ölecekmişim gibi bir his var içimde ya chat. Bir de şu oyunda anlamıyorum. Ee! Örüm şey e, Creeper'lar patladığı zaman arkadaşlar, tamam mı? Üzerinizde P dört Diamond set de olsa bir işe yaramıyor. Ölüyorsunuz. Bu sıkıntı işte. Bu büyük bir sıkıntı benim için. Çünkü ben aynen.
Hardcore'da mı?
Ben buna güveneceğim, patladığında da öleceğim yani.
Hmm.
Ne kadar koruma olursa olsun yanında patladığında ölüyorsun kanka.
Saçma.
Sunucu açık arkadaşlar. Girebilirsiniz şu anda.
Başlarım lan öyle hardcore'a.
Aha kavga çıkıyor.
I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. Oh, I, I keep looking for something I can't get. Broken hearts lie all around me, and I don't see an easy way to get out of this. The diary sits on the bedside table, the curtains are closed, the cat's in the cradle, and who thought that a boy like me could come to this? Oh, I, I, I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. Oh, I, I, I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should've walked away. I should've walked away. Is there any just cause for feeling like this? On the surface, I'm a name on a list. I try to be discreet, but then blow it again.
I've lost and found, it's my final mistake. She's loving by proxy, no giving, no
Onunla mı uğraşacağım şimdi? E bir daha yakalarsam ama döverim işte. O olur yani.
Ne oldu lan?
Birader milletin çoluğuyla çocuğuyla biz uğraşıyoruz ya. Cama vuruyorlar.
Allah Allah.
Sıçacağım şimdi. Arkadaşlar server'a girebiliyorsunuz. Ben de server'a girerim. Sıkıntı yok. Ölümü susadım zaten şu an. Ölürsem eğer gireceğim. Ölmezsem de bilmiyorum ben. Bakacağız. Kusura bakma.
Bunu beraber oynayamıyoruz mu kanka?
Kardeşim bunu beraber oynayamıyoruz. Bu tek tek kişilik oluyor. Tek kişilik oluyor.
Kardeşim seri yap Hamachi.
Bir de ölürsen
Doğmuyorsun biliyorum.
doğamıyorsun bunda. Yani sen zorlarsan <laughs> zorlarsın. <laughs>
<laughs>
Hastaneyi yapacağız yapacağız. Gir lan oyuna, girdin mi oyuna?
Seni bekliyorum oğlum girmek için.
Ha, beni bekliyorsun oyuna girmek için.
Aynen.
Kardeşim bir köy bulam o zaman, ondan sonra bir çıkalım ya. Köyü bulayım da bari köyün orada durayım.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam mı? Orada iki tane kız gördüm de. Ama Gülizar ablanın kızı mıydı bilmiyorum. Şey dedim. Bir dahakine dedim kızarım dedim. Bir kere ondan sonra geldim ama bilmiyorum onlar mıydı. Bilmiyorum artık. E başka kim gelecekti burada cama vuracak? Abi üstüne insan insan vallahi bak kaldırır kaldırır indiririm onları ha. Bak bağırmaya başlamayayım şimdi apartmandan ha. Hayır canım, Gülizar ablanın kızının birini gördüm zaten ben burada. O kızlar mıydı değil miydi onu bilmiyorum. Başka kim vuracak?
Bak otuz kırk stack şey topladım Batu. Kum topladım.
Birader kumu ben de topladım biliyor musun? Ama şey lazım, çakıl lazım.
Çakıl da var. Bir on stack falan.
Çakıl bayağı lazım.
on stack civarı var kanka.
Senin senin banını Onur abin açtı ya. Emir. Ee, ben bir yukarı çıkayım artık kanka.
Bence de.
Ben bir yukarı çıkayım. Zaten diamond buldum bayağı bir. Ama ne kadar yeter ki? Bir set olmam için ne kadar diamond lazım?
Kanka bir sekiz, bir yedi, bir dört, bir beş. sekiz, yedi, on beş, dokuz, yirmi dört galiba.
yirmi dört mü? Bize daha fazla lazım o zaman.
Sadece zırh için.